Serattır hep vücudu hak ile kaim. Meratiple olur zahir, muhittir cümle eşyayı. Meratiple olur zahir, muhittir cümle eşyayı.
Allah, Allah, Allah.
Gel ey fehmi vücudumda eser bırakma varlıktan. Fena der fena ol kim, sivasız gönlü semmayı. Fena ender fena ol kim, sivasız gönlü semmayı.
Allah razı olsun sizlerden. Allah böyle güzel güzel ilahi okuyanları içimizde çoğaltsın inşallah. Gerçekten ekranları başlarında bizi izleyen tüm dostlar, efendilerimiz, bu internet aracıyla olunan bazı sorunlara karşı cümlenizden özür dileriz. Kusurumuza bakmayın. Maalesef ufak tefek sorunlar çıkar ama ne de olsa canlı yayındır. Böyle hatalar olabilir. Tabii ki sizler Muhammediyete mazhar olduğunuz için bizleri tabii ki başlayan insanlarsınız. Evet, Allah sizlerden razı olsun. Biraz önce ezan-ı Muhammediye okundu. Allah tarafından bir çağırma oldu.
Bir davet olundu. Ezan-ı Muhammed biraz kas. Ezan-ı Muhammediye davettir. Biri enfuzdan davet eder, bir eteri öbürü afaktan davet eder. Yani bir ehli melami her yönden Allah'a icabet etmektedir. Yani varmaktadır. Bizim için hem enfuzdaki çağrılana icabet ederiz, hem afaktakiye de. Çünkü bir melami zahirini inkar eden melami olamaz. Zahirini inkar, zahirine hürmet, saygı göstermeyen, zahir ile muhatap olmayan insan kusura bakmasın, o bana melami demesin. Çünkü melami merhametli demek. Melami güzel edep ve ahlaklı olanlardır. Melami insanlara saygı, hürmet. Melami zerre kadar kendi hevesinden bir kelime demeyendir. Melami kendi his ve duyularından fena fillah olan. Melami aldığı zevk ve şuhutlarından fena ender fena olan. Melami Allah ve Muhammed'i kendinde söz sahibi eden, diyet edendir. Böyle misin? Çık dışarıdan. İlan etsen ben melamiyim. Daha çık. Ben Muhammedi melamiyim. Ama dikkat et. Sakın ha. Yapmadığın işindeki olan kelimeyi sarf etmek ortada, yarın çıkacak bir kişi soru suala çekecek seni. O yüzden dikkat etmek lazım. Hiçbir insan zuhurda çıkıp da şimdika ilan eden kendini görmedim. Ben en güzel ahlaklıyım. Çıkmadı öyle bir insan. Desin ki ben güzel ahlaklıyım. Korkar. Çünkü bugün dedi ben en güzel ahlaktayım. Çıkacak ortada. Dur be sen dün diyerdin ya ben güzel ahlaktayım. Kalk o zaman ilan et insan olduğunu. Kalk ilan et Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sen söz sahibisin. Kalk Allah'ı söz sahibi edinen bir insansın. Göster. İşinde, evinde, dışarıda, nerede olacaksan ol, onunla beraber ol. Onunla beraber olman için yok olman lazım. Çünkü bir yok olacak, bir var olacak. Gerçek varlığa ait olan Allah'tır. Biz de onun katında, onun huzurunda yok olayız. Ben efendiciğim bir saatte olsun. Tabii ki Hacı Baba'nın da deyimi itibariyle hepsi Allah'a iman etmek istermiş. Hepsi Allah'a koşarmış. O da kaldırmış dua eder. Ya Rabbi bana müsaade et. Ben Ahmet'ime iman edeyim. Çünkü bana Ahmet'in bildirdiği Allah, Ahmet'in tanıttığı Allah ancak beni hidayete uğratır. Yani ben de bazen efendiciğim geldiği zaman büsbütün deşarj olurum.
Önce boşanırım. Ondan sonra onun zevki şuhuduyla, onun bize telkiniyle yeniden dolarız. Yeniden abdehtir eder bizi. Kolay değildir sen efendinin huzurunda efendilik yapmak. Efendinin huzurunda söz sahibi olmak. Utanır insan ya. İki varlık. Orada bir varlık lazım olsun. Orada ne var? Allah vardır. Allah ile beraber hiçbir varlık yoktur. Nerede orası? Orasına girmeyen için işte insan-ı kamillerimizin huzurudur. O zaman gelin birlik ve beraberlikte insan-ı kamillerimizin davetine icabet edelim. Çünkü o kutsal bir davettir. Onun daveti hidayetedir. Onun daveti insanı hüsrana değil. Onun daveti insanları hidayete erdirmek. Onun daveti insanları rahmet etmek, insanları kurtarmaktır gayesi. İnsanları köle olmaya, nefsin kölesi olmaya davet etmez. Sen hakkın kölesi olacaksın. His ve duyularına, niçin ve nedenlerine yenilme. Onlara alet olma. Onlar bir var, bir yoktur. Gerçek varlık seni idare eder. Sendeki olan sensin. Ama sen bunu göremezsin. Kendi enaniyetin olduğu müddetçe bunu idrak edemezsin. Bunu bilemezsin. Fena fila oldun ama görememişsin onu orada. Madem ki burada sende zuhura çıkar, demek daha olmamışsın. Olman için ölmen lazım. Herkese kime sorsan herkes cennet ister. Ama cennetin öncesinde ölüm var. Hiç kimse intisap etmez ölüme. Hadi bakalım sen cennet istersen o zaman öleceksin. Ölmeden cennete varamazsın. Sen öleceksin ki cennete giresin. Aşağıdan biraz kasar mısın Ahmet? Biraz. Yani bizler de öyleyiz. Mutu kable ente mutu ol. O zaman fenayı efal ol, fenayı sıfat ol, fenayı zat ol ki sen efalın cennetine giresin. Sıfatın cennetine gidersin. Zatın cennetine gidersin. Vallahi dünyada şimdi ufak bir parça mücevher olsa sende, vallahi bütün kainat senin peşinde koşar. Taş var ya. Bütün dünya onun peşinde. O mücevherin göremezler. Ha şimdi git, o mücevher nereden çıkar? Dağlardan, taşlardan kazılarak değil mi? Rudnik bizde var ya. Bir de var orada üç tarafında bir tane derler ona. Buçin fabrikası var. Orada bu taşlar çıkar, o mücevherler çıkar orada. O taşı dağdan çıkardığın gibi evine getir, hiçbir yararı yok, kullanamazsın onu.
Bir ustanın eline gitmeyince. Ha? Bakarım ki reklamlarda tek taş çıkarırlar. O insan üstüne öyle bir reklamlarda öyle bir güzel güzel onları verirler ki. Vallahi gerçekten ona düşkün olanlar, hayran olanlar kendini büsbütün ona teslim eder. O güzelliğe. Tek taş, beş taş, 10 taş çok. Sen ona oldun öyle hayran. Onu o güzelliğe getireni göremedin mi? Esas sen onu bu güzelliğe, o tek taş, o mücevheri süs haline getiren gerçek ustayı bakmak be dostum. Sen gördün hazır taşı gari, kullanım için yüzüne mi, boynuna mı, işte nerene koymuşlarsa süs için o taşı artık sen onu görürsün. Ama sen sonra usta dağdan o taşı çıkarırken ona sırf, saf taş olarak getirildiği zaman, he? Bak bakalım. Alsana o dağdan çıkardığın gibi o mücevher taşını birdenbire tak boynuna, tak o yani parmağına takamazsın. Gideceksin bir usta. Teslim edeceksin o taşı. Ne istersin boynuna? Alsana. Parmağına yüzük, nasıl istersen, nasıl bir yapı, nasıl bir güzellik istersen o usta sana bunu yapar. Sultan Süleyman bilirsiniz. Hala o zamanlarda güzel güzel yüzük taşları yontarmış, yaparmış, düzermiş. Bu ustalığı da varmış. O zaman biz de bu taşlardan değil, şu anki melamete, tevhide intisap eden, işte biz de bir cevher taşıydık ama şekil itibarı almadığımız için kimse bize değer veremezdi. Nereye kadar? O cevher taş olarak bir insanı kamile gidene kadar. Ve ne zaman gittin o insanı kamile? Senin fazlalıklarını yontu, attı, iki gören gözün, hisseden aklını, söven dilin, yalan eden dilin, onları senden atarak sana hakkın ilmi, iradesini, kudretini, bütün sekiz subutiye sıfatlarını vererek seni yontu, seni cevher, süs haline bir taş getirdi. Ve şimdi insanların içine çıktın mı hepsi sana hayran. Ay bu adam ne güzel be, çok güzel sohbet eder. Bir ilmi gene var. Oo çok güzel. İyi. O yüzük gibi ortalarda şan şöhret yap. Onlar göremezse sen gör bari be. Hadi onlar bilmez. Sana hayran olur. Ama sen seninki unutma.
Yani biz bugün o taş gibiydik, su ikidik. Hiçbir kimse bizden hoşlanmazdı. Bir usta, yani bir efendime vardım ki bizdeki olan fazlalıkları aldı, bize güzel bir şekilde koydu. O şekilden de müteşekkir olan o güzellik bir Muhammediyet güzelliği, bir Muhammediyet eminliği, bir kulluğu bize taksim ettiler ki bugün insanlara karşı her yerde söz sahibisin, her yerde değersin, her yerde insanlar tarafından, halk tarafından güzel karşılayış, güzel bir kelam itibariyle seni Allahu Teala ortalara atar. O yüzden taşa bakmak iken ustayı bulmak daha güzeldir. Yani bizler de bugün o taş gibi olmaktan ziyade değil de şu anki süs artık. Sizler birer cevhersiniz. Bu kainatta her nereye gittiğiniz zaman cevherliğinizi unutmayın. Ama o cevherin de hakkını verin. Gerçekten ver hakkını ya. İnsanlara karşı kulluğunu göster, dürüstlüğünü göster. İnsanlara hizmet ederken kendi enaniyetinle değil. Bırak Allah hizmet etsin. Bırak Allah kulluğunu yapsın. Bırak Allah kelam sahibi olsun. Bırak Allah işlesin onlara. Allah yardım etsin. Sen bir mazhar ol. Önemli olan budur. İnşallah Allah sizlerden razı olsun. Saatimiz bayağı da ilerledi. Biraz sohbetimize geç başladık. Saat 9'da başladık. Herkesten özür dileriz. Normalde 8.30'da akşam namazından sonra hemen sohbetimiz başlardı ama bu internet ve bilgisayarda ufak tefek sorunlar oluştu. Cümlenizden özür dileriz. Herkesten Allah razı ve memnun olsun. Bu güzel günümüzde bizimle bir ve beraber oldunuz. Siz değerli dostlarım ve ekranları başlarında olan efendilerim, dostlarım. Allah cümlenizden razı ve memnun olsun. Değerli vaktinizi bizimle değerlendirdiğiniz için Allah gönlünüzdeki olan merhameti, zevki, aşkı, muhabbeti versin inşallah. Gönlünüzde ne varsa Allah onu size versin inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi cümlemizin üzerimize olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Barış, galiba biraz öbür aleme yakınsın. Teminden beri öldün diye öldün. <laughs> Ya, iyidir. Hepimiz gideriz. Ne yapalım? Haftada bir defa şimdi ne yapalım be? Bir haftada bir defa gene helal olsun be. Helal edin hakkınızı be. Bugündür hepimiz yorgunsuk. Hepimiz çalışırız. Hiçbir zaman işi bahane koymayalım arkadaşlar. Ben Bansko'da biraz sıkı vararım üzerlerine. Ya dedim, siz gerçekten Allah'ı dedim unuttunuz. Kim benden Allah'ı unuttu?
Ben de Allah'ı unutmadım. Bak dedim, sorar mısın? Nasıl? Yok. Ben dedim sana söyleyeyim mi bir şey? Sen dedim o folya, o seralar var ya, o folya dedim iman ettiğin kadar Allah'a iman etsen sen velisin. E nereden bilirsin beni? Nasıl gördüm seni? Bütün rızkı hep o folya attın. O folya olmazsa aç kalacaksın. Sen bilmezsin mi o folyadan sana bu rızkı veren folya bir mazhardır. O biber bir mazhardır. O karpuz, o salatalıklar birer mazhardır, birer araçtır. Allahu Teala sana oradan rızkısını verirken sen nasıl olur da böyle nankörlük yaparsın? Bütün umudunu folyalara bağladın, Allah'ı unuttun. Benden unutmadım, tamam. O zaman 5 vakit namaz var. Ezan okunur sen şey içine, folyada. Ezan okunur biber sıralar. Ezan okunur oturmuş kahve içer. Ama sırası geldi mi luftlar açılsın, uyumasın. Folyada görürüm seni. Sırası geldi mi su varılsın, uyumasın, gidersin su varırsın. Hani o folya teslim olduğun kadar, o folyanın ihtiyacını giderdiğin kadar Allah'ın da bunu ihtiyacını gidersen, yani Allah'a da böyle güzel kulluk yapsan, vallahi ve billahi sana yemin ederim, sen velisin. Ama sen <laughs> bütün işini folya istedin. Folya olması aç kalacağım, biber olması aç kalacağım. Yazık. Yine de Allah hepimize akıl fikir versin inşallah. Allah inşallah gönlümüzdeki olan öncelikle gönül zenginliği, Allah zenginliğini versin. Merhamet, insan zenginliği versin. Ondan sonra madde zenginliği de versin. İhtiyacı olanlara versin. Ver ya Rabbi. Dua ederiz sana. Fakir kullara, borçlu olanlara ver. Hasta olanlara şifalar ver.
Amin.
Her kimin ne ihtiyacı varsa onun ihtiyacını gider ya Rabbi. Elimizden dua etmek ancak gelir. Başka türlü yapamaz. Allah cümlenizden razı olsun. Cümleten selamun aleyküm. Ekranları başına olan bütün dostlara selamlar, saygılar. Haftaya görüşmek üzere. Cümleten selamun aleyküm. Hu.